Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Melahat Güllü bulundu, yayına bağlanan teyzesinin söyledikleri herkese yok artık dedirtti. Müge Anlı, Halil için ağır konuştu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Bugün çocuk şubeye giden Melahat Güllü, ailesinin yanına dönmek istemediğini söyledi. Ailesinin sevinmesini beklerken, annesi Gülay Hanım, ben kesinlikle kızımın bulunmasına sevinmedim, olan oldu artık, benim kızım eskisi gibi değil. Halil yakalanmadan, en ağır cezayı almadan ben sevinemem. Bu adam hala dışarıda, başka küçük kızları da alıp götürecek, benim gibi bir sürü annenin de canı yanacak, ifadelerini kullanırken, yayına bağlanan Melahat'ın teyzesi Damla Güllü, ben Melahat'ın yanından geliyorum. Bana her şeyi anlattı. Halil bunu Osmaniye'ye çağırmış, ev tutmuş, 3 gün o evde birlikte olmuş Melahat'la, ona da kimseye bir şey söyleme benim adımı verme yoksa kötü şeyler olur demiş, annesi sizin yayınınıza çıktıktan sonra da onu çocuk şubeye göndermiş. Melahat korkuyor, bir şey anlatamamış dedi. Yayına Halil'in birlikte olduğu Firdevs ve Durdunaz da katıldı. Anlattıklarından ve yaşadıklarından anlaşıldığı üzere, Halil onları da kullanmış. Olaya üzülen ve oldukça sinirlenen Müge Anlı da Halil'e seslendi. Sen kimsin, saygın yok senin, beni sevmiyorsun şimdi bunları söylüyorum diye ama merak etme ben seni daha çok sevmiyorum, diyerek duygularını dile getirdi. Halil'in anne ve babasıyla da röportaj gerçekleşti. Annesi, oğlum benim yanımda değil, yalan her şey dedi, kızlarını başka yerde arasınlar, derken, babası, yapmış olabilir ben yapmamıştır diyemem, ben bir tek Allah'a inanırım, ne oğluma ne de bunlara inanırım, diyerek belki de en doğru yaklaşımda bulunan kişi oldu. Evet arkadaşlar, Halil şu anda küçük bir çocuğu alıkoymadan dolayı aranıyor. Yakın zamanda yakalanacak ve sonu da belli. Fakat bu kadar geniş olmak, bunca kadına saygısı olmamak nasıl bir insanlıktır ben şahsen anlayabilmiş değilim. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek